Efendim 3 masama da başarılar diliyorum, bol şanslar diliyorum. Ve Beyza ve Furkan için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Buyursunlar. S ile başlar.
Sezgi. Sezgi.
Selam. Selam.
Salam. Salam.
Deneyelim. Güzel.
Sakar. Sakar.
Sakar. Gelsin bakalım.
O da olmaz.
Son hakkımız.
Sayan. Sayan.
Sayan. Olabilir mi? Butonlar aktif. Tuğba, Ahmet.
Sayaç.
Kodlayalım.
Sayaç.
Sayaç olabilir mi?
Olamaz.
Ne yazık ki değilmiş. Basalım butonumuza.
Sazan. Sazan.
Sazan olabilir mi? Neymiş efendim?
Sabahmış.
Sabah sabah.
Çok da erken gelmiştik.
Şimdi zaten sayan kelimesi sözlüğümüzde yoktu. Onu bir ifade edelim. Güzel türetmeler yaptık ama sayaç olabilirdi o yüzden Ahmet aslında.
Olabilirdi.
Ama daha da gözümüzün önünde bir kelimeymiş. Sabahmış efendim. Burada ne yazık ki üç masamıza bir şey veremedik.
Sende var.
Bu sizin için ufak bir avantaj olarak sayılabilir Beyza ve Furkan. Ama artık toplamamız lazım.
Elimizden geleni yapacağız abi.
İnandım Furkan, biliyor musun?
<laughs> Kararlıyım bu sefer.
Geçti bana. Bence yapacağız efendim.
<laughs>
Kararlıyız en azından. Hemen Beyza ve Furkan için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime gelsin. Buyursunlar. G ile başlar.
Gergi. Gergi.
Gergi. Güzel.
Görgü. Görgü.
Görgüyü deneyelim.
Gir.
Güneş. Güneş. Güneş.
Son anda bir güneş geldi, bir süreyi tazeledik.
Süre tazeliyor.
O İ ve R nerede?
Girne. Girne.
Girne. Olabilir mi? Butonlar aktif. Tuğba.
Goril. Goril.
Deneyelim ama o R orada olamayacaktı.
Ay.
Şimdi basalım butonumuza, bir şansımızı deneyelim.
Giriş.
Ne?
Ama olmayacak.
Giriş.
Çıkış olsa bu
G-I-R-İ-Ş.
R'nin yeri orası.
daha <laughs> sağlıklı olacak.
Galiba giriş de olmayacak. Bana gitar gibi geliyordu o yüzden.
R'nin yeri olmadı.
Hala şansımız var.
Yani böyle sayılabilir gerçekten. Şimdi efendim görüldüğü gibi yine o 1500 lira masa masa gezdi ama stüdyoyu terk etti. Bırakmayalım bunları dışarı. Arkadaşlar hadi bakalım bu soruyla beraber inşallah bu işi döndüreceğiz. Beyza ve Furkan için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime ekrana geliyor. Buyursunlar. D ile başlar.
Doruk. Doruk.
Hadi deneyelim.
Deniz. Deniz.
Demir. Demir.
Gelsin bakalım bir demir. Süreyi tazeleyelim.
Dergi. Dergi. Dayan.
Da <laughs>
Dayan.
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 Butonlar aktif. Bir şansımız deneyelim. Ne olabilir?
Davet. Davet.
Davet. Güzel bir deneme gibi olabilir mi? Ne yazık ki değilmiş. Basalım butonumuzu abi.
Dibek. Dibek.
Dibek. Olabilir mi dibek? Ben dübel derdim.
İyi.
Ben kasaları büyütelim diye rica ettikçe o 1500 liralar stüdyoyu terk ediyor. Beyza, Furkan.
Ama kaybımız yok. <laughs> Başka tarafa vermedik en azından yani ondan bahsediyorum.
Ya olaya böyle bakılabilir de Furkan, kendi kasamıza da 3-5 bir şeyler mi atsak artık?
Çok istedik aslında.
Şimdi biz şöyle yapalım. Şu puzzle kelimeyi iyi bir yerde yakalayalım. Sonra evet diğer taraflardan toplamaya çalışacağız.
<laughs> Tamam.
Elimizden geleni yapacağız efendim. Beyza ve Furkan için ikinci etabın bu sefer 9 harfli puzzle kelimesi ekrana geliyor. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. İşler yolunda. T ile başlar.
Takırında.
Bir daha alalım.
Takırında.
Takırında mıdır o? Butonlar aktif. Banu Murat.
Tıkırında.
Tıkırında mıdır?
T-I-K-I-R-I.
Hiç kodlamaya gerek yok. Teşekkür ederiz. Tıkırındayı bir kontrol edelim, olabilir mi? Neden olmuyor? Yan tarafı çok coşkulu
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
alkışlamanız da çok güzel. Yani
Yaklaştım ama.
<laughs> Doğru. Aslında yaklaştı ama efendim oradaki A değil de I olacaktı ne yazık ki. O yüzden birkaç defa denettirdim aslında. Bir daha söyleyelim diye ama burada ufak bir hata oldu. Şimdi şöyle yapacağız. Elimiz butonda, gözümüz yolda olacak çünkü her şeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Yani yan masalardan ne gelirse ihtiyacımız var ama bakalım gönderecekler mi? Banu Hanım, Murat Bey hazır mıyız?
Hazırız.
Biz de hazırız. O halde şimdi onlar için efendim bu etabın ilk beş harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Buyursunlar. B ile başlar.
Bazen. B A Z E O.
Bazen.
Z E N, evet. Bu alt harf gibi geldi birden.
Tamam.
Bakır. B A K I R.
Bakır. Çok güzel oldu.
Bayır. B A Y I R.
Bayır olabilir mi? Neden olmaz? Şimdi tebrik ediyorum ama neden duraksadınız bir Banu Hanım bazeni söylerken?
Alt harfli gibi geldi birden heyecandan muhtemelen.
B B E A diye devam edince.
<laughs> Öyle mi?
Evet efendim, gördüğünüz gibi neyse ki beş harfliydi ve buradan da bizi bayıra ulaştırdı aslında. Çok da güzel bir deneme oldu. Kasayı da şimdiden 6900'e getirdik. Hadi devam edelim. Banu Hanım ve Murat Bey için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime gelsin. Buyursunlar. V ile başlar.
Vergi. V E R G I.
Deneyelim.
Vurgu. V U R G U.
Olacak gibi. Vurgu mudur? Neden olmuyor? Furkan?
Alamadık abi. <laughs>
<laughs> Olmadı. <laughs>
Öyle görünüyor Furkan.
Evet.
İstiyorsan bir rica et, bir tane alabilir miyiz gibi. Çünkü tam son hakları artık, son soruları.
Yok, kendileri yapabiliyorsa yapsınlar. Biz yapamadık. Onlar da yapamadı ama bizimkiden <laughs> ne olsun diye.
Evet Furkan, gerçekten durum tam da anlattığın gibi oldu.
Şey, konuşamadım.
Yine de bir ricacı olabilirdik ama rica da etmedi. Kibar da bir insan.
Çok.
O zaman göndermeyelim.
Lütfen.
<laughs> Daha bir istek gelmedi. Bakalım neler olacak efendim. Gerçekten enteresan bir gün gidiyor şu ana kadar.
Yardımcı olmaya çalışalım.
Biz iyi gidiyoruz ama. 8400 liraya geldik. Umarım aynı şekilde devam ederiz. Hemen şimdi sizin için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. A ile başlar.
Abide. A B I D E.
Deneyelim.
Akran diyelim.
Kodlayalım.
Kod.
A K R A N.
Akran. Çok yardımcı oldu.
Aşina. A Ş I N A.
Vallahi olacak gibi. Neden olmaz?
Ahmet, hiç de iddialı değillerdi hatırlıyorsun.
Korktum.
Ama ben sizi uyardım değil mi? Böyle masalara asıl dikkat edin dedim.
Eyvah eyvah.
Tam da efendim söylediğim gibi oldu. 9900 liraya geldik şimdiden. O halde şu puzzle'da da lütfen hata yapmayalım. Güzel bir kasayla en azından şimdilik haklarımızı tamamlamış olalım.
Hadi bakalım.
Efendim Banu Hanım ve Murat Bey için ikinci etabın 9 harfli puzzle kelimesi şu ipucuyla geliyor, buyursunlar. Geçirilen, yaşanılan bütün süre. Öyle başlar.
Ömrü boyun.
Ömrü boyun.
Olmaz.
Ahmet.
Ömür boyu.
Ömür boyu da olamayacaktı sanki. Devam ediyor süre sizin için arkadaşlar. Beyza, Furkan. Ömrü.
Bir şey söyle.
Ömrü.
Ömrü.
Ne olabilir? Ömrü yaşanılan ömrü hayat olabilir mi?
Ömrü hayat.
Neden olmaz? Çabaladım artık efendim, gördüğünüz gibi. <laughs> Vallahi tebrik ediyorum. Beyza, Furkan.
Teşekkür ederim.
Biz de.
Ahmet çok acele ettin. Süre devam ediyordu.
Biraz aceleci davrandım.
Hani özellikle şu birkaç harf daha çıksın dememin sebebi oydu.
Yani ömür boyuna o kadar odaklanmıştık ki geç fark ettik. Tebrik ediyorum arkadaşlarım.
Evet, Beyza ve Furkan'ın da buna ihtiyacı vardı.
Evet.
Güzel oldu. Efendim 1250 lira daha kasaya eklemiş oldu Beyza ve Furkan. Çok da sevdiğim bir kelimedir ömrü hayat kelimesi. Aslında burada o kelimeyi de bir hatırlamış olduk. O anlamda da güzel oldu. Şimdi sırada Tuğba ve Ahmet var. Uzun süredir görüşemedik. Tuğba, Ahmet nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Şimdi gördüğünüz gibi 3600 liradasınız. 3850'de Beyza ve Furkan. Banu Hanım ve Murat Bey de 9900'de. Şöyle ne var ne yok toplamaya gayret gösterelim.
Ben de işime güveniyorum.
Efendim ben de onlara güveniyorum. O halde şimdi sizin için bu etaptaki ilk beş harfli lingo kelime ekrana geliyor. Hadi buyursunlar.
Süre var.
Ü ile başlar.
Ürkek. Ürkek.
Gelsin.
Üzgün. Üzgün.
Üzgün deneyelim.
Üstün. Ü, S, T, Ü, N.
Hadi gelsin. Ahmet'in şeyi çok güzel. Böyle ilk başta kelimeyi düşünürken Tuğba'yı bir durduruyor. Sonra bakıyor kendinde bir şey yok. Sen söyle diyor. <laughs> Her seferinde aynı şeyi yaşıyor. Yalnız bu sistem işe yarıyor şimdiye kadar. Hemen şimdi Tuğba ve Ahmet için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime gelsin. Buyursunlar. P ile başlar.
Pınar. P, I, N, A, R.
Deneyelim. Güzel.
Pazar. P-A-Z-A-R.
Pazar olabilir mi? Bir de siz görmüyorsunuz. Ahmet parmak kaldırarak cevap veriyor. Yani o ilkokuldan kalmış o alışkanlık.
Belki bendendir öğretmenim. <laughs>
Her seferinde bence uygun efendim. Sonuçta bulunuyor ya, benim için tamamdır. 6600 liraya da geldik. Vallahi çok güzel bir ekip çalışması arkadaşlar. Maşallah. Hemen Tuğba ve Ahmet için bu etaptaki son 5 harfli lingo kelime ekrana gelsin. Buyursunlar. L ile başlar.
Limon. L-I-M-O-N.
Hadi deneyelim.
Leyla. L-E-Y-L-A.
Bu beni üzer.
Hayır. <laughs>
Butonlar aktif. Banu Hanım.
Olurdu aslında. Leyla gibi.
Lüfer. Lüfer.
Lüfer deneyelim. Değilmiş. Beyza, Furkan basalım. Bir E'miz var. Ama nerede?
Liman.
Söylediler onu.
Levhayım.
Liman.
Çıkmazdı. <laughs> Ha.
Bir şey söyleyeyim mi? Çıkardı Tuğba.
Onu üretiyordun.
Yani orada o Leyla kelimesinin sözlükte olmaması ne yazık ki bizi üzdü.
Leyla gibi geziyorsun.
Onu danıştım aslında. Olur mu dedim.
Hiç sorun değil. Gayet iyi gidiyoruz. Ricam şudur, puzzle'ı güzel bir yerde yakalayalım. Efendim şimdi Tuğba ve Ahmet için ikinci etabın 9 harfli puzzle kelimesi geliyor. İpucu cümlesi de şöyleymiş. Gözler kalbin aynasıdır cümlesindeki gözlerin görevi. Gözler kalbin aynasıdır.
Yansıtmak.
Yansıtmak mıdır? Neden olmasın? Tebrik ediyorum. Güzel bir yerde geldik Tuğba. Gerçekten değerli oldu. Buradan da kasaya bir 2000 lira böylece eklemiş olduk. Aynen Beyza, o güldüğün gibi. <laughs> O gülüşünde çok haklısın. Şimdi 8600 liraya tamamladık. Gayet güzel. Banu Hanım, Murat Bey 9900 liradayız. Ufak tefek bir problem yaşamamıza rağmen yine de güzel bir kasadayız. Furkan bir bak bakalım ne durumda kasamız?
Hiç bakmak istemiyorum.
Furkan kararsız.
<laughs>
Göremedim.
3850.
İyi iyi güzel.
<laughs> 3850'de kaldık. Buraya kadarmış arkadaşlar.
Çabaladık en azından.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Neler söyleyecek?
Biz çok eğlendik aslında. Ben eğlenmek için gelmiştim. Yalan söylemeyeyim şimdi. Kardeşimle annem çok zorladılar bizi. <laughs> Ben eğlendim, gerçekten güzeldi.
Ben de çok eğlendim. Sizle de tanışmış olduk gerçekten.
Vallahi arkadaşlar çok samimiyim.
Teşekkür ederiz.
Ben de çok eğlendim. Yani yarışmada evet buraya kadar yarışmamız ama ben hakikaten sizi tanıdığıma çok mutlu oldum.
Biz de çok memnun olduk.
Şahane bir abi kardeşsiniz. Gerçekten de hayat boyu gönlünüzden geçtiği gibi kararlı bir şekilde devam edersiniz inşallah.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Efendim bizler Beyza ve Furkan'a kendinize iyi bakın, hoşçakalın derken Tuğba, Ahmet, Banu Hanım ve Murat Bey ile beraber Lingo Türkiye'de 3. etapla devam edeceğiz.